Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda camilerin bol olacağını, büyük olacağını, tezyin edilmiş olacağını, fakat içinde mümin, bu bahsettiğimiz manada müminin bulunmayacağını veya çok az olacağını beyan etmiştir. Dolayısıyla bizler bu izzet ve şerefi yakalamamız için iman hakikatlerine bizi erdirecek Anadolu İslam'ına sarılmamız, Evliyaullah'ın yoluna ram olmamız, Pir Hasan Hüsamettin Uşaki gibi büyüklerin efendim sünnetlerini ihya etmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla malın şükrü de efendim zekattır. Efendim 24 saatin şükrü 5 vakit namazdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bir ömür olarak ihsan ettiği vaktin şükrü hacdır. Ve böylece efendim bir şekilde sıhhat afiyetin şükrü de oruçtur. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şükrederseniz nimetimi artırırım, küfranı nimet ederseniz bunları elinizden alırım buyurmaktadır. Bu beş şart ve diğer İslam'ın diğer rükünleri iman varsa, kişi iman hakiki ermişse bir şey ifade eder. Yoksa boş alıştırma ve temrin manasına gelir ki işte bu anda ümmetin düştüğü hızlan zillet bu yüzdendir. Dolayısıyla bizler bir şekilde evladı iyalimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, nefsimizi, neslimizi evvel emirde Allah'ı bilmek, tanımak üzere kurgulanmış ve bu minval üzere programlanmış olan Anadolu İslam'ını Evliya Allah'ın yolunda yönlendirmemiz gerekmektedir ki bu ümmetin tek çıkışı bu olsa gerektir. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman etmedikçe cennete giremezsiniz buyurmuştur. Evet. Demek ki bu imanı hakikiye ermeden efendim bir şekilde efendim cennet kapılarının açılması mümkün değildir. Dolayısıyla bizler İslam dairesinde iman etmeye aday insanlar olarak bunu son nefeste, yani son nefes sekerat geldiğinde acaba iman mı edeceğiz, imanlı mı gideceğiz, imansız mı gideceğiz tereddütünden kurtulmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyan buyurduğu mutekable en temut sırrına ererek efendim ölmeden önce ölmek, efendim basiretle cemali görerek yaşamak ve bu şekilde nuru Muhammedi'yi tahsil etmiş bir şekilde, iman nurunu tahsil etmiş bir şekilde huzur Rabbil Alemine çıkmakla mükellefiz. Ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun liya'rifun buyurmuştur. Ben cinleri ve insanları ancak beni bilsinler, beni tanısınlar, bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmuştur.
Dolayısıyla bunun için muamelemizin düzgün olması, efendim bir şekilde Kur'an ahkamına uygun olması ve sünnet-i seniyenin ihyasıyla beraber tarikat ve tasavvuf rükünlerinin her meşrebin kendine efendim uygun usullerinin ihyasıyla beraber iman hakikatlerine erilmesi mümkündür ki bu şekliyle ancak bu ümmetin dirilmesi ve iman hakikatlerine ererek yeniden izzet ve şeref kazanması mümkündür. Bu temennilerle hutbeme son veriyorum. Selamun Aleyküm ve nitebal huda.